Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bu videomuzda ışıl ışıl çok güzel bir yerdeyiz. Masal Şatosu'nun ikinci filminin galasına geldik. Birazdan oyuncularla röportajlar yapacağız. Ardından filmi seyredeceğiz ve değerlendirmeleri alacağız. Siz de hazırsanız çok da bekletmeden oyuncularla röportajlarımıza geçebiliriz. Şimdi Ecrin, öncelikle çok şıksın.
Çok teşekkür ederim. Siz de öyle.
Teşekkür ederim. Şimdi filmimizde başrolsün ama Masal Şatosu senin için yeni bir proje değil. Bir oldu, bu iki ve dijital bir diziniz de var. Peki Masal Şatosu'nda olmak artık sana ne hissettiriyor?
Artık aile gibi olduğumuz için Masal Şatosu'yla artık alıştım. Ama tabii ki her seferinde daha farklı konular, daha farklı maceralar işlendiği için her seferinde beni daha çok heyecanlandırıyor.
Peki bunun dışında Alice müzikaline de oynadın. Aslında hep fantastik projelerde görüyoruz seni. Bundan sonra daha farklı projelerde yer almak ister misin?
Ben Türkiye'de Alice gibi, Masal Şatosu gibi böyle farklı projelerde yer almayı daha çok seviyorum. Ama tabii ki daha farklı projelerde de yer alabilirim ya da olabilir böyle şeyler. <laughs>
Peki son olarak aslında YouTube kanalında çok büyük. Ben takip ediyorum ve biliyorum. Aslında YouTube'u da bir meslek olarak gördüğünü söylüyorsun. YouTube'dan da oyunculukla aynı anda devam edecek misin?
Ben zaten YouTube'la başladım her şeye. O yüzden YouTube benim için çok özel. Asla bırakmayı düşünmüyorum şu anki fikrimle. Hani şarkı ve oyunculuk yanında olsa bile YouTube benim için her zaman ön planda olacak.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Umarım güzel gişeleriniz olur.
<laughs> İnşallah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş buldum. Siz iyi bir karaktersiniz.
Evet, Masal Diyarı'nın iyi kalpli büyücüsünü oynuyorum ben.
Evet. En iyi kalpli büyücüsü.
En iyi kalpli büyücüsü. <laughs> Aynen.
<laughs> Peki çocuklara nasıl yardımlarınız dokundu? Biraz spoiler vermeden.
Spoiler vermeden aslında büyücü Neşe'nin bu yolculuktaki rehberi. Dolayısıyla Neşe'yi doğru yolda yönlendiren bir karakter aslında. Ona güzel kapılar açmaya yardımcı oluyor. Sadece bu kadar söyleyebiliriz.
Peki filmle alakalı genel bir şey söylemenizi istesem size ne hissettirdi bu filmde bulunmak?
Masal Şatosu Türkiye'de yapılmış en büyük fantastik çocuk filmi. Bir kere Türkiye'de böyle bir film yapıldığı için ve ben de bu filmin bir oyuncusu olduğum için çok mutluyum. Ayrıca hani bu kadar yoğun ve koşturmacalı bir dünyada böyle bir sihir dünyasına gidip gelmek bizim için, bizim yaşımızdaki insanlar için de çok eğlenceli. Bence izleyen herkes de çok keyif alacak zaten.
Şimdi Ece Hanım, öncelikle Ecrin Su'yla bir düetiniz oldu. Oldukça fazla dinlendi, izlendi. Bundan nasıl bir etki yarattı size? Sonuçta Masal Şatosu'nda kullanılan bir müzik aynı zamanda. Nasıldı süreç? Keyifli miydi?
Biz Ecrin Kuş'la çok eğlendik gerçekten. Çok güzel bir kayıt sürecimiz oldu. Üstüne de çok cici bir klip çektik. Nitekim hakikaten kısa sürede çok da güzel bir ilgi aldı. Hakikaten bizim de çok hoşumuza gitti. Benim yaptığım genel müzik de çok çocuklara hitap eden bir müzik tarzı zaten. Ee, üzerine bir çocuk filmi için bir şarkı seslendirmek beni de çok mutlu etti. Umarım dinleyicimiz de mutlu olmuştur.
Bundan sonra da aslında çocuk filmlerinde, şarkılarda sizleri görür müyüz?
Tabii ki neden olmasın? Yani belki bu bir başlangıçtır. Belki bir sonrakine bestesi de bana ait olur hatta. Ben de çok isterim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayaz'cığım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Heyecanlı mıyız?
Heyecanlıyız. Heyecanlıyız.
Çok mu az mı?
Çok. Çok.
Peki. Şimdi size birkaç soru soracağım. Ben daha önce sizi izledim. Biraz kopya çektim.
Siz küçük elflersiniz, doğru mu biliyorum?
Evet. Evet.
Peki, elf kostümleriniz de çok güzeldi bu arada, çok şıktınız.
Teşekkürler.
Demek rica ederim. Şimdi size birkaç soru soracağım. Filmde zorlandığınız hiçbir yer oldu mu çekimlerde?
Birazcık. Benim bir şey olmadı. Evet.
Peki kostümleriniz sizi zorladı mı? Terletti mi? Üş...
Halletti, halletti.
Evet, terletti.
Peki kulaklarınızı nasıl yaptılar?
Ee, hamurla yapıştırdılar.
Hamurla. Hamurla bir de yapıştırırlar kulaklarımızı.
Peki gerçek hayatta elf olmak ister miydiniz?
Evet.
Biraz çok ben de evet. Biraz çok ben.
Peki siz Masal Şatosu sizce iyi izlenecek mi? Nasıl olacak?
Bence çok iyi olacak.
Bence iyi izlenecek.
Siz oynarken çok keyif aldınız değil mi?
Evet.
Evet.
Tamam, sizi o zaman daha sonra başka filmlerde de göreceğiz herhalde.
Evet.
Evet.
Çok teşekkür ederim size. Çok tatlısınız.
Ederiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Öncelikle hoş geldin Gülse. Çok şıksın.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sorularım şunlar. Aslında sen filmde Neşe'nin en yakın arkadaşısın ve zekanla öne çıkıyorsun. Bir iki videonu da izledim sosyal medyada. Senin kendi kişiliğinle karakterin kişiliğini bağdaştırdığın noktalar var mıydı?
Kesinlikle vardı. Bence hiç zıt sayılmayız yani Aslı'yla. Özellikle Ecrin'le benim olan yakınlığım kesinlikle Neşe ve Aslı'nın yakınlığında, yani zaten filmde göreceksiniz bence. E, yansıyor ekrana çünkü kesinlikle. Ayrıca Aslı'nın bu söylediğiniz hani zekasıyla öne çıkan yön, yönünü ben şöyle bağdaştırıyorum. Öyle ben de evet kesinlikle çok zeki bir insanım gibi değil ama daha çok mesela bir arkadaşınız dert yandığında evet senin için buradayım merak etme demek yerine tamam bunu nasıl çözebiliriz? Başın mı ağrıyor? İlaç bulalım falan. Öyle bir kafada bir insanım. Hep sorun çözme üzerine giderim genellikle. E, bazen sıkıntı yaratabiliyor ama genellikle bir sorun olmuyor. O yüzden o yönden Aslı'yla benzediğimizi düşünüyorum.
Çekimlerde zorlandığın bir nokta oldu mu?
Oldu. Özellikle böyle bir su kenarına geçen bir sahne diyeyim. Çok fazla spoiler da vermeden ama kesinlikle çok sihirli gözüken ve ekrana güzel yansıyacağını bildiğim bir yer. Fakat oraya gidişimiz deniz kenarı olduğu için böyle teknedeyiz. İşte hafif sallanıyor. Bir de hava koşulları çok iyi değildi o gün falan. Birazcık böyle şey olmuştuk ama yani tabii ki gerçek bir tehlike yoktu yani. Tamamen bizim heyecanımızı aslında yansıttı bence orası ve böyle. O yüzden orada birazcık zorlandık. Bir de çok böyle sinekler falan filan vardı. Sonra hemen e, bizi kurtardılar sağ olsunlar. Böyle hemen kenara alınıyoruz zaten. Çok sağ olsunlar, üzerimize titriyorlar yani.
Senin aslında filmdeki rolün biraz diğerlerinin dışında. Sen bir ajansın. Bence bu çok özel bir rol. Çünkü diğerlerinin dışında kalıyorsun. Peki ajan olarak senin özelliklerin neler? Biraz bize bahseder misin?
Ajan olarak bayağı manipülatif, böyle tatlı görünüyor ama aslında sinsi bir rol oynuyorum. O yüzden bence çok eğlenceliydi.
Peki onların arasına sızarken böyle kendi karakterinle filmdeki karakterini bağdaştırdığın bir nokta oldu mu hiç?
Aslında ben de manipüle edebilirim insanları ama böyle kötü yönlere hani yormadan iyi şekilde. Belki manipüle birazcık olabilir, benzetebilirim.
Türkiye'de çocuk filmleri çok yaygın değil. Yaygın olsa da kaliteli içerikler çok yaygın değil. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ben o kadar umutsuz bakmıyorum. Günden güne iyileşeceğine eminim. Çünkü ne yaparsanız yapın, okey, hikaye her zaman çok önemli bir numara ama ne yaparsanız yapın günün sonunda çocuk işinde ekstra bir görsellik gerekiyor. Dolayısıyla görsellik demek, teknoloji demek, daha yeni efektler, daha yeni ışıklar demek. O yüzden de burada bir dünya yaratılıyor. O dünyayı da günden güne bizim sinemamızda iyileştirecektir. Hikayelerimize zaten güveniyoruz. Eskiden beri hikayelerimiz cepte. Onu şu anda artık yeni nesle, yeni teknolojiyle harmanlayıp onların seveceği bir dilde sunmak kalıyor. Biz de bunu artık başarabiliriz. İnanın hiçbir şeyin gerisinde falan değiliz. Tamamen top çeviriyoruz. Köşeler tutuldu. Herkes gerekeni yapıyor. Çok çok iyi işler artık patır patır çıkacaktır bu dijital dünya ile beraber.
Şimdi yanımda Masal Şatosu'nun kitapçısı var. Çocukların yol göstericisi var. Masal Şatosu'nda olmak sizin için nasıl bir deneyimdi?
Çok keyifliydi çünkü çocuklarla oynamak çok keyifliydi. Onların enerjisi şahane olduğu için bana da geçti o enerji. Karakter de çok güzeldi. Hem çok mistik bir karakter hem çok bilge bir karakter. Çok benden de uzak değildi açıkçası. Dolayısıyla çok keyifliydi. Hatay'da olduğu için çekimler zaten başka bir deneyimdi benim için. Kostüm vesaire kısmı da başka bir deneyimdi. Başlı başına çok tatlı, keyifli bir set ortamında çok tatlı bir film çektik yani çocuklarla beraber.
Çocuklarla çalışmak sizi zorladı mı?
Tabii ki özellikle yaş küçüldüğünde profesyonel olmadıkları için zorluyor ama ben hani bu kısmını çok seviyorum aslında. Yani onlar aslında şimdi sorsanız daha küçüklere hiç beni yönetmen falan diye bilmiyorlar. Sanki anaokulunda e, tabii ki o mesleği yapanlara haksızlık etmeyeyim, haddimi aşmayayım ama sanki anaokulunun bir müdürü, sanki sınıf öğretmenleri gibi. Ama ben bunu seviyorum. Tabii ki daha zor. Yani oyunu alabilmek, ya mesela sıkılıyor, ben sıkıldım diyor. Yani ne yapabilirsiniz ki? Hiç profesyonellik yok. Ama yani o zor kısmı ben daha çok seviyorum. Ben çocuk çocuk işini çok seviyorum aslında. Yani bir sürü başka tarzda işler yaptım. Ama yıllar öncesinden itibaren çocuk işlerinde hep bulundum. O benim için böyle ya, bu bizim bir çocuğumuz. iki bin on dokuzda başladı. Güzel de marka oldu. Çok da mutluyuz. Ama aslında böyle küçücük bir çocuğumuz. Yavaş yavaş da büyüyor.
Yani çok heyecanlıyız tabii ki. Biz de sizinle birlikte ilk defa burada izleyeceğiz. Ee, çok merak ediyoruz nasıl bir şey çıktığını. Hepimizin eline, emeğine sağlık. Çok merak ediyorum şu an. <laughs>
Ee, çok da farklı şeyler söylemeyeceğim. Sizlerle beraber seyredeceğiz biz de. Ee, beraber güzel bir çalışma oldu. Heyecanını paylaşmanız için buradasınız zaten.
Biz böyle bir yola çıktık. Aslında bizim küçücük bir çocuğumuz büyüyen. Ee, çok klişe olacak ama pandemiden e, mütevellit biliyorsunuz bu sinemalar kapandı. Aslında bizim üç yıl, üç buçuk yıl önce hazırladığımız bir ikinci filmdi bu. İlki çok beğenildiği için. E, kadromuz biraz değişti. Arkadaşlarımız büyüdü. E, gördüğünüz gibi şöyle bir beş altı yaşından e, ileri çok geniş bir skala oyuncu kadromuz var. E, Dolunay Hanım sağ olsun tecrübesiyle çok destek oldu bize, şeref verdi. Diğer arkadaşlarımızla birlikte aslında derdimiz şu: fantastik e, görsel, efekt, mekanlar, kostüm vesaire bir fantastik film. E, ama derdimiz aslında e, gelen çocuklara da mesajı olsun, bir pedagojik formasyon tarafı olsun. Yola çıktığımız bu. İnşallah seyircilerimizden de bunu karşına alırız, beğeniriz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hakkında çok şey duydum.
İyi şeylerdir umarım.
Dışarısı nasıl olmuş? Masal gibi olmuş Neşe abla.
Neşe abla bu nasıl oyunmuş ya? Ben ömrü hayatımda böyle macera yaşamadım. Yani bundan daha heyecanlısı herhalde bir kapıyı uzaylının çalması olur.
Galanın sonuna geldik. Oldukça keyifli ve eğlenceli bir galaydı. Birçok ünlü isim katıldı. Bizler de filmi merakla bekliyoruz. on iki Ağustos'tan itibaren muhtemelen siz bu videoyu izlerken zaten vizyona girmiş olacak. Siz de en kısa zamanda izleyin bence. Video izlediğiniz için de teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.